Herkese iyi haftalar. İşte yine bir pazartesi, işte yine ilk yarışmacım, kayınvalidesi ve ailesi bana bakıyorlar. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyor? Hemen ilk kayınvalidemiz Ayşe Hanım, gelini Özge ve
Eltisi Hatice.
eltisi geldi. Kimin eşi beyefendi?
Benim.
Senin eşin.
Evet, bir yengem, annem.
Hatice ve Erdal.
Erdal.
Hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geldiniz buralara?
Ben Üsküdar'dan geldim.
Sen nerede oturuyorsun?
Bursa'da oturuyorum.
Bursa'dan.
Evet.
Bursa'ya sevgiler, selamlar. Siz eltisi?
İstanbul.
Biz İstanbul.
Ay uzak mısın eltinden?
Evet. <laughs> Çok üzgünüz.
Ne zor. Çok çok. Kaç yıllık gelinsin tatlım?
4.
4 yıllık gelinsin. Mutluluklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Nasıl tanıştın efendim Ayşe Hanım'ın oğlu ile?
Eşim üniversite okumaya geldi Düzce'ye. Biz 12-13 senedir beraberiz.
Düzce.
Daha sonra evet, daha sonra işte ben üniversiteye gittim.
12-13 senedir.
Eşim İstanbul'a geri döndü. Birkaç sene o şekilde devam etti. Daha sonra biz ailecek İstanbul'a taşındık.
Heh.
Birkaç sene de öyle devam etti. <laughs> Sonra evlendik.
Kaç seneler seneler oldu 12 sene.
Oldu. <laughs> Evlendik. Ondan sonra 1,5 sene İstanbul'da yaşadık.
Hı.
1,5 sene Alanya'da yaşadık. Şimdi bir senedir Bursa'da yaşıyoruz.
Siz ne mı dolaşmışsınız?
Ya
Eşinin işi ne oldu?
6 ay kaldı tayinimize.
Erdal müdahale etti. Erdal dedi.
benim hep istediğim şuydu.
Neydi?
Ya ben evleneyim, işte annemin iki gelini dizinin dibinde olsun, iki gelin birbiriyle anlaşsın, kaynananın kuyusunu kazsın.
Evet.
Bak kendi annem olmasına rağmen.
Ah! Ah!
Bana sürekli soruyor. İki elti konuşuyorsunuz mu?
Sen bana kızmazsın.
Annemin kuyusunu kazıyorsunuz mu yazıyor. Böyle mesaj atıyor bana.
Sen niye annenin kuyusunun kazılmasını istiyorsun? Ben anlamadım.
Ya aslında ben iki gelinin birbirine yakın olmasını, beraber hayata göğüs germesini istiyorum.
Kız kardeş gibi yaşasınlar işte.
Hayata göğüs germiş. Daha doğrusu Ayşe Hanım'a karşı herhalde bir
<laughs> Evet hayat annem.
Ya çok karıştırmayalım oraları.
ittifak kurulması.
Ya işin kötü yanı işte yengemler biraz fazla evlendikten sonra fazla biraz şey
Aa!
Biz tayin yapıyoruz kendimize.
oldu.
Memur değiliz ama kendi kendimize tayin
Tayin.
Evet, Alanya, Düzce, Bursa, İstanbul
çıkartıyoruz. Evet.
Ya çok bir araya gelemiyorlar.
dolaşmışlar.
Ya biz sizin sayenizde dün akşam güzel bir gece geçirdik yani. Sürprizler olsun Özcan.
<laughs> Rica ederiz Erdal'cığım, ne demek?
Ama eşim yok işte, bir eksikli.
Sen iste bir ay ikisini birbirine yapıştıralım.
İnşallah.
Tabii ki canım. Yani siz iyi anlaşıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Anlaşıyoruz, anlaşıyoruz.
Anlaşıyoruz öyle şey, evet.
Peki kayınvalideyle ilgili dert nedir? Neler diyorlar Ayşe Hanım? Üstelik de oğlunuz. Hiç beklemediğiniz bir yerden darbe geldi.
Bizim hiçbir sorunumuz yok. Erdal'ın sorunu var bence annesiyle. <laughs>
Yok, hiçbiriyle sorunum yok. İyilerdir. Oğlum da iyi, gelinim de iyi.
İki oğlunuz mu var Ayşe Hanım? İki oğlunuz mu?
İki oğlum var, evet.
Başka kızınız falan?
Yok, iki oğlum var.
Ne oldu? Sert midir anne?
İki oğlu iki kızı var işte burada.
<laughs>
Aa, kızları oğlan.
Evet.
Evet.
Erdal nasıldır annen?
Ya annem aslında çok güçlü bir kadın.
Hı hı.
Annem, ben 1 yaşından bu yana annem çalışıyor. 6 ay önce emekli oldu.
Aa.
Ya babam da çalışıyor. Ya biz kendimiz yani hep böyle kendimiz büyüdük yani.
Bravo. Ha, anne baba çalışınca.
Evet, anne baba çalışınca mecbur.
Ha. Doğru.
Yani İstanbul şartları biliyorsunuz zor.
Doğru, haklısın. Sizin yaş kaç?
52.
52. Maşallah göstermiyorsunuz.
52 yaşındayım.
Değil mi? İyi baktı baban herhalde annene.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İşleyen demir ışıldar.
Babam iyi baktı.
Evet.
Değil
Bir de
Evet, evet.
mi?
son 2 yıldır annem çok gençleşti
Ben...
Aa, niye?
özellikle. Biz evlendiğimizden bu yana.
Oh.
Ben yaşlandırdım, o gençleştirdi.
Evet. <laughs> Biz gençleştirdik.
Öyle mi?
Evet.
Nasıldır kayınvaliden Hatice?
Kayınvalidem iyidir ya hani gerçekten hani.
Siz yakın mı oturuyorsunuz İstanbul'da kayınvalidenle?
Yani Farklı yakalardayız ama yakın sayılırız.
Farklı yakalardasınız. Ha.
Evet. Ama
İki yakanız bir araya geliyor mu Avrupa'ya, Anadolu
Aramızda iki kıta var.
geliyor,
Geliyor, sık
yakası?
geliyor.
geliyor, evet.
Geliyor, geliyor.
Ha iyi iyi, güzel güzel.
Evet.
İyi midir kayınvalide?
İyidir, iyidir. Ama kuyusunu kazacak bir şey söyleyebilirim.
Ne?
Sizi izlemeye yeni başladı.
Hayda.
Neden? Çünkü çalışıyordu.
Sen? <laughs>
Çalışıyordu.
Hayır, o yüzden değil. Ben söyleyeyim.
Erdal?
Şimdi biz annemle...
Erdal'a bak, hakikaten uyuyor ya alttan alttan.
Yok, uymuyorum
Evet.
Evet evet Erdal çok.
ben. Hayır, eğer olan bir şey söylemek suçsa beni idam edin yani.
Olanı söylüyoruz. Evet, olanı söylüyoruz. Tövbe yarabbim.
Ya şimdi şöyle, annem şundan dert yanabilir.
Duyamadım. Neden?
Daha doğrusu eşim. Şimdi ben futbol sevdalısıyım.
Aa ne güzel.
Gerçekten ben
Hangi takım tutuyorsunuz?
Ben
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Siz?
Galatasaray, anti Fenerli.
Burada bir şey söyleyebilir miyim? Evet, kendi söyledi.
Ben Beşiktaşlıyım elhamdülillah. Çok şükür evet.
Beşiktaşlı, helal bendensin.
Çok şükür Beşiktaşlıyım.
Ama bütün kulüplerimize selamlar, saygılar.
Ben Fenerbahçeliyim.
Evet.
Futbolu izliyorum ben.
Ha.
O yüzden futboldan zevk alıyorum. Mesela dünya kanallarını, Türkiye kanalları, haber kanallarını hepsini izliyorum. Sizi izlemeye de yeni başladım ve çok sevdim.
Çok
Evet evet,
Gelinim
teşekkür ederim.
şaşırmayın.
sayesinde sizi sevdim ve başladım.
Aman çok teşekkür ederim. Bağımlılık yaparız, dikkat edin.
Yani yapacak gibi gözüküyor.
Sizi aslında bizde en çok izleyen kişi benim eşim.
<laughs>
Aa, eşinin adı neydi?
Gerçekten eşim. Ersen.
Ersen.
Karantinada annem bizdeydi 6 ay. O arada sürekli izlediler. Benden daha iyi biliyor.
Şey ne oldu ya? Ersen'e sorsana, dadaşlar ne yapıyormuş?
Evet, adaş ya Zuhal Hanım gerçekten abimin adını ya nadir insanlardan söylüyor.
Baktım siz beni bayıltamıyorsunuz, kendim bayıldım.
Ersan mı? Ersin mi?
Tabii tabii yanlış söylüyorlar.
Ersen ve Dadaşlardan geliyor adı da. Amcam koymuş.
Ersen ve dadaşları saygılar, selamlar efendim.
Koydu ismini.
Kıymetli topluluklarımızdan o da.
Sağ olun. Futbolu iyi izliyorum. Futbolu iyi takip ediyorum.
Allah Allah!
Sarı kartı, kırmızı kartı çok iyi biliyorum.
Offside'ı biliyor musunuz?
Biliyorum.
Biliyorum.
Ya ben size şöyle bir örnek vereyim.
Anlatın, offside nedir?
Offside'ın ne olduğunu söylemeyeceğim.
Ver Erdal.
Ben söyleyeceğim onu.
Annem kendi, sen söylersin artık. Sonra kuyusunu kazıyor derler.
Ay kayınvalideye bak, futbol sevdalısı.
Ya şimdi şöyle televizyon izliyoruz ya. Oyuncu offside'da. Hakem daha vermedi. İşte yan hakem de vermedi. VAR da hiçbir yere gitmedi.
Anne de mutfağa gidiyor, vara gider gibi.
Annem diyor ki daha düdük çalmadı.
Hayır, gider miyim?
Annem diyor ki offside. Ben diyorum ki ben daha fazla futbol yani değil diyorum, offside.
Şaka yapıyorsun. Ah! Ah! Hakem gibi.
Evet.
Evde de size düdük,
Evet.
Hakem gibi.
Hakemden önce kararı veririm.
kırmızı kart çıkıyor muydu size?
Zuhal Hanım, sarı kartım, kırmızı kartım olacak.
Ah.
Masadaki hanımlar ona göre davransın.
Şimdi eyvah, bir hakemimiz var galiba bu hafta.
Yemeklerini, evet,
Muhtarlardan, çavuşlardan, avukatlardan sonra bir de hakemimiz var.
yemekleri beğenmedim. Önce bak, evet aynen.
Düt!
Bir uyarı sarı kart.
Önce bir uyarı, sarı kart gelsin.
Yemek beğenilmedi, kötü, kırmızı kart.
Hakem var masada. Bu hafta masada. Sofrada hakem var.
Evet, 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 evet.
Disiplinli değil mi?
Gerçekten bizi büyüttü, eğitti. Çatal nasıl duracak, kaşık nasıl duracak, masa nasıl toplanacak, düzen nasıl olacak.
Oo, aa ne güzel.
Onun şu an, aynen biz de şu
Ben o yüzden kaynanamı çok severim. Çok da teşekkür ederim.
Aa çok güzel.
an, ben de onun ekmeğini yiyorum.
Sen kaç yıl ekmeğini yiyorsun, bugün yiyeceksin.
Tabii canım.
Sana da öğretti mi servisler, sofra düzeni, adabı?
Öğretti benim eşim yani hayattaki en büyük yardımcım.
Ne güzel.
Her şeyimi yapar. Hani mesela ben cumartesi çalışırım, evimi süpürür, temizler, ben temiz eve giderim.
Bak. Ersen.
Her şeyimi yapar Ersen.
Burada
Vallahi
Her şeyimi yapar.
bakın
Erdal da mı orada?
Evet.
burada ince bir nokta
Allah'a
Erdal da öyle.
var.
şükür.
Ersen'le Erdal'la alakalı değil bunlar.
Tabii annesinden gördükleri için.
Evet. Anne.
Bak, duyuyorsunuz değil mi sevgili İzleyenler.
Allah razı olsun.
Evet.
Çocuklarınıza hep söylüyoruz. Kız erkek ayırt etmeden, fark gözetmeksizin lütfen hayata dair ne varsa öğretiniz.
Evet.
Bakın size alkışı.
İşi hanım yapacak
Alkış lütfen Ayşe Hanım'a. İşte böyle eşlerine yardımcı olurlar. Hayat müşterek. Her zaman için
Aynen öyle.
Evin işini hanım yapacak, bey yapacak diye bir şey yapar.
söylüyoruz onu. Sizin beyiniz yapar mı ev işi?
Çünkü 20...
Yaptırtırsınız size.
Çok güzel, çok güzel menemen yapar.
Sıkıyorsa yapmasın değil mi Erdal? Wow!
İstiyorsa da yapmasın.
Köfte yapar.
Ne güzel ya, ne şanslılar.
Ya Allah korusun bugün yengemin işte bir şey olur, başı ağrır, eli kesilir. Hemen annem yapacak. Muharrem. Hemen değiş gel.
<laughs>
Evet.
Babama.
Çok güzel.
Evet.
Değişiyoruz, değişiyoruz hemen değişiyoruz.
Evet, evet, evet.
Ya ama yedek gelinin var. Olmadı sen girersin oyuna.
Evet, <laughs> inşallah.
Ben
Üç erkek de büyüyünce evin içinde tabii ki yaşayınca bir futbol sempatisi ama ne kadar güzel vallahi şanslısınız ha.
Üç erkek, evet, evet, üç.
Ama benim eşim hiç izlemez.
Abim nefret eder.
Aa!
Nefret eder. Ben maça giderdim İstanbul'dayken.
Allah Allah.
Her hafta neredeyse Beşiktaş'ın bütün maçlarına gitmeye çalışırdım. Zaten evim çok yakındı.
Bravo.
Yani beni maça bırakıyor. Kendi arkadaşları Beşiktaş'ta oturuyor.
Tek başına yengem maçı izliyor.
Tek başıma izliyorum.
Hey buna bayılırım.
Tabii beni alıyor, eve geliyoruz. Tabii söyleniyor ama yapacak bir şey yok.
Sizde işler tersine işlemiş biraz.
Gelinim nişanlıyken Beşiktaş maçına götürdüm.
İşte.
Düzce'den geldi, maça gittik.
Evet, ilk annem götürdü. Sonra hep kendim gittim ama.
Evet.
Biliyorsunuz bu sezon başından beridir programımızda her hafta gelinlerimize bir yemek söylüyoruz. Onu yapmak durumundasınız diyoruz. Bu haftaki yemeğimiz, sıkı durun, mumbar.
Çok farklı.
Mumbai, akbombaringa, Mumbai, mumbar!
Güzel, güzel.
Nasıl?
Güzel.
Çok güzel.
Güzel mi? Niye suratın ekşidi söylerken?
Ben sevmiyorum ya. Ben sakatat türü hiçbir şey sevmiyorum.
Evet, insanlar biraz ön yargıyla yaklaşır ama çok bak güzel yapılırsa gerçekten de harika lezzetlerdir. Güneydoğu Anadolu, Adana'da mesela Adana'da bir şirdan mumbar yemiştik. Adanalı yarışmacımız vardı, çok güzel yapmışlar.
Evet.
Ne kadar kayınvalideler beğenmeseler de. Mumbarı bilmiyor musunuz siz?
Biliyoruz.
Evet,
Tamam, tahmin etmeliydiniz.
Ama bunu biliyoruz da mumbel yiyemezdik.
Ne geleceğini zannettiniz?
Yok yok.
Tat ucundan tadından bakacaksınız.
Vallahi hiç tatamam.
Ana yemeğimiz bu. Olur mu yiyemem, tatmak zorundasınız.
Yok ya. Vallahi. Yok yok, bu ana yemek böyle olmaz ki.
Bıçağınız var orada.
Ana yemek Biz aç
Ne demek ya?
Olur.
geldik, aç mı gidelim şimdi?
Ama bir şey söyleyeceğim. Kayınvalidemizin bir tanesi az önce dedi ki Adana yöresel, Adana'nın yemeklerini istiyorum demiştiniz.
Evet, buyurun işte Adana'da yöresel.
Buyurun size Adana'nın yöresel şırdanı
Adana yemeği. Evet.
Ama biz bunu biz nesil keser.
mumbarı.
Alış alış. Bir tane tadına bak.
Siz alışmışsınız canım, biz nesil yapar.
Bir saniye Emine Hanım, müsaade.
Yapamam.
Tadına bak ya. Aç, aç ağzını
Yok vallahi yok yok
Fatma Hanım
ben vereyim.
ben.
bir saniye, biz sizden Adana yöresine uygun bir yemek istedik de böyle alışılmamış bir yemek mi istedik?
Evet.
Yani bir
Ama Adana'da
Yiyebileceğimiz bir
tepsi kebabı da
çok
şey
yapabilirdiniz.
sevilen bir yemek.
yapsaydınız.
Adana da seviliyordur yani bunu herkes yemiyor.
Adana'da her caddede, köşe başında bu şırdan
Mumbar meşhurdur, evet.
Ya tamam biliyorum meşhur ama bunu
satılır, meşhurdur.
Şirdan mumbar.
Evet.
alışmayan insan nasıl yesin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.